Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda torktan bahsedeceğiz. Tork on birinci sınıf e, konularındandır. Birazcık zorlar ama başlangıçta zorlar. Sonra tamamen e, konuya hakim olduğunuzda anlaşılabilir hale gelir ve konuya hakim olmanız da gerçekten çok zor değil. Sadece üzerinde birazcık e, soru çözerek ve çeşitlerine bakarak aslında ilerlemeniz daha mantıklı olacak. Bugün size bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Kuvvetin bir cismi döndürebilme etkisine biz tork diyoruz. Nasıl yani? Ben bir cisme bir kuvvet uygulayabilirim. Herhangi bir noktasına bir kuvvet uygulayabilirim. Bu cismi hareket ettirebilir, e, ilerletebilir. Hareket ediyorsa ve hareketiyle aynı yönde bir kuvvet uyguluyorsam onu hızlandırabilir. Mesela bir cismim var ve ben bu zaten bu tarafa doğru gidiyor. Ona bir kuvvet uyguladım. Bu onu hızlandırır. Var olan cismim bu tarafa doğru giderken ters yönde bir kuvvet uygularsam bu onu yavaşlatır. Bu kuvvetin etkileridir. Ama eğer ben bir noktasından sabit olan şu noktadan sabit çivilendiğini düşünün. Bu bir tahta ve bu noktadan çivilendi. Ben bu cisme bir kuvvet uyguladığımda bunu döndürerek hareket ettirir. Döndürme durumu işte e, torkun konusu içerisine giriyor. Yani biz buna tork diyoruz. Bir cismi kuvvet sayesinde döndürebilme durumuna biz tork diyoruz. Mesela örnekleri ne? Pencerenin açılması, kapının açılması, vidanın döndürülmesi, kola kapağının açılması, bunların her biri dönerek gerçekleşiyor. Ki şöyle gösterelim. Şimdi pencerenin açılması. Şu menteşelerinden bu sabit ya buraya. Şimdi bu onun dönme ekseni. Ben bunu buradan bir kuvvetle ittiğimde dönüyor farkındaysanız. Menteşenin çevresinde bu yöne doğru dönüyor. Bu da buradan itildiğinde şurası bunun dönme noktası olduğu için diğer tarafa doğru dönüyor. Aynı şekilde kapı için geçerli. Hatta kapı kulpu için geçerli. Şöyle kapı kulpunu biraz büyütelim buraya. Şöyle büyük olduğunu düşünelim. Ben bu kapı kulpunu açabilmek için, hani şuranın kapı olduğunu varsayın. Kapı kulpunu açabilmek için buradan bastırıyorum. Bir F kuvveti uyguluyorum ve kapının kulpu e, dilin içeri girmesini sağlıyor. Ardından şu menteşelerden dönmesini sağlıyorum ve ben buna, bu cisme uyguladığım kuvvet tork etkisi oluşturuyor, döndürüyor. Yine aynı şekilde vidaya uyguladığım döndürme, yani uyguladığım kuvvet dönme yönünde oluyor ve yine onu döndürüyor. Ya da bir kapağı açabilmek için dönme yönünde bir kuvvet uyguluyorum ve yine onu döndürebiliyorum. Peki bu tork aslında bu kapı örneğinde şunu göstermek isterim. Şimdi tork dediğimiz şey böyle gösteriliyor. Formülü F çarpı D. Yani dikkat ederseniz bu kuvvet, bu da uzaklık.
Bir kuvvetle uzaklığın çarpılmasıyla tork bulunuyor. Kuvvet çarpı uzaklık. Peki bu uzaklık herhangi bir uzaklık mı? Hayır. Kuvvetin uygulandığı noktanın dönme noktasına olan dik uzaklığı. Yani peki bu uzaklık, ben mesela kapıyı en uç noktasından buradan ittiğimde çok rahat açabiliyorum. Deneyebilirsiniz. Hepinizin yanında mutlaka bir kapı, pencere vardır. Buradan ittiğimde çok rahat döndürebiliyorum. Ama şuradan itsem, tam menteşelerin oradan itmeye çalışsam kapı çok rahat dönmez. O zaman bu kuvvetin uygulandığı noktanın uzaklığını ne kadar artırırsam torkun etkisi o kadar artar. Yani burada benim dikkat etmem gereken şey ne? Ee, kuvvetin uzaklığı ne kadar fazlaysa torkun etkisi o kadar fazla olacak. Yani çok daha düşük bir kuvvetle daha büyük bir tork elde edebileceğim. O yüzden kapı kulpları ya da pencere kulpları dikkat ederseniz bu dönme noktasına en uzak noktaya konur. En uzak noktaya konur ki çok rahat bir şekilde e, kapı ya da pencere açılabilsin. Tek maksat budur. Her bir evinizde, işte bulunduğunuz herhangi bir yerde dikkat edin. Kapı kulpu, pencerenin işte kulpları her biri dönme noktasına en uzak noktaya konur. Bu da en düşük kuvvetle istediğimiz işlevi yapabilelim diye. Gelelim buraya. Şimdi formülümüz ne dedik? T O eşittir F çarpı D. F kuvvet, D dik uzaklık, tork da döndürme etkisinden bahsettik. Peki ben tork uyguladığımda sağ el kuralını kullanacağız. Torkun yönünü belirlemek için. Ama unutmayın, e, genellikle sağlaklar sağ elinde kalem olduğu için sol eliyle yapmaya çalışıyorlar. Sakın kaleminizi bırakıyorsunuz ve sağ elinizi kullanarak şu an ekranda gördüğünüzü yapıyorsunuz. Şimdi döndüğümüz bir yön var. Diyelim ki bu tarafa doğru dönüyor. Bu tarafa doğru dönerken dört parmağınızı dönme yönünü gösterin. Baş parmağınız size torkun yönünü gösterecek. Bakın şurada dört parmak dönme yönünü göstermiş. Demek ki böyle dönüyor bu. Dönme yönünü. Baş parmak da torkun yönünü göstermiş. Soruda size dönme yönü sorulursa döndüğü yönü söylersiniz. Ama torkun yönü sorulursa dört parmağınızı dönme yönünde gösterin sağ elinizdeki ve baş parmağınız o e, ne tarafa doğru gidiyorsa torkun yönü o yöndedir. Ona göre söylemeniz lazım. Bakın burada dönme yönü tam aksi. Dört parmağı bu tarafa doğru gösteriyor. Baş parmak o zaman bu tarafa doğru olduğuna göre torkun yönü de böyledir demeliyiz. Şimdi peki hangi kuvvetler tork oluşturur? Hangileri oluşturmaz? Ya da farklı açılarla geldiğinde ne yapacağız? Şimdi biz dedik ki tork dik kuvvetin Uygulanması, yani kuvvetin ya dik uygulanacak ya da o kuvvetin dik uzaklığı bulunacak. Dikkat ederseniz burada dik uygulanmış. O zaman F çarpı D yaparak torkun şu nokta üzerinde oluşturduğu kuvvetin bu nokta üzerinde oluşturduğu torku bulabiliyoruz bu formülle. Geliyorum buna. Şimdi ben bunu döndürmek istiyorum bu tahtayı. Buradan çivilenen bir tahtayı ben böyle çeksem döner mi? F bir kuvvetiyle. Dönmez. O zaman şöyle düşünebiliriz. Kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyorsa şayet tork oluşturmaz. Bu kuvvetin bir torku yok. Zaten mantıken düşündüğünüzde de çekiyor, döndürmeye bir katkısı yok. Geldim buna. Yine F ikiye bakalım. Çekmek yerine bu sefer itmiş. Yine uzantısı bu noktadan geçiyor ve zaten dönme yönünde bir kuvvet uygulanmadığı için ve uzantısı dönme noktasından geçtiği için biz bu kuvvetin bir torkunun olmadığını söyleriz. Yine geliyorum F üçe. Direkt dönme noktasına uygulanmış tahtayı döndürebilir mi? Hayır. Bunun da uzantısı zaten bu noktadan geçiyor. F üçün de torku yok deriz. Peki gelelim son kısma. Bunu çok fazla göreceksiniz karşınıza. Çok çıkacak. Böyle açılı verecekler. Açılı verildiğinde arkadaşlar isterseniz kuvveti dik hale getirebilirsiniz. Kuvveti dik hale getirdiniz. Hem kosinüs bileşenini hem sinüs bileşenini buldunuz. Kosinüs ve sinüs bileşenini bulduğunuz takdirde bu arkadaşın uzantısı bu noktadan geçtiğinden döndürmeye katkısı yoktur. Peki kimin döndürmeye katkısı vardır? Bunun. Peki biz buna ne deriz? Tork eşittir F çarpı sin alfa, çünkü artık kuvvetim bu, çarpı D. Böyle bulabiliriz. Ya da başka nasıl bulabiliriz? Ben bu kuvveti e, dönme noktasına dik uzaklığını bulabilirim. Hiç bileşenlerini ayırmadan. Nasıl yani? Ben bunun dik uzaklığını bulabilmek için bunu böyle uzatırım. Bunun dik olduğu noktada burası diyelim. Ben bu kuvveti buraya taşıyabilirim. Bir kuvvet ileri geri taşınabilirdi biliyorsunuz. Ben bu kuvveti buraya taşıdığımda şu noktanın, baktığımda şurası da alfa. Ben bu noktanın ne olduğunu görüyorum farkındaysanız. E, dik uzaklığını buradan bulmuş oluyorum. Yani ben istediğimde dönme noktasının nasıl bir, hani ister kuvveti dik hale getireceğim, ister kuvvetin dik uzaklığını bulacağım. E kuvvetin dik uzaklığını bulduğumda da ben buranın zaten uzaklığını üçgenden bulabilirim ve oradan da torkumu yazabilirim. Sonuç yine buna eşit olacak, unutmuyoruz. Gelelim benim yöntemime. Ben çıta yöntemi diye adlandırdığım bir yöntem kullanıyorum. Ben bunu ne zaman kullanıyorum öğrencilerimde? Şu durumlarda kullanıyoruz. Şeklinden tork nasıl uygulayacağımızı emin olamadığımız durumlarda çıta yöntemini kullanırız.
Uygulanan kuvvetin dik uzaklığını bulma durumunda kullanırız. Eğer sistem bana kareli bir sistem vermişse ve garip garip kuvvetler verilmişse farklı noktalarda, işte o zaman çıta yöntemini kullanırız. Hemen birkaç örnek gösterelim. Zaten e, soru çözümleri ayrı ayrı videolarda, bunların uygulandığı videoları ayrı ayrı soru çözümü olarak gruplandırdım. Onları da izlediğinizde zaten tüm yöntemleri görmüş ve nasıl uygulandığını anlamış olacaksınız. Gelelim buna. Dikkat ederseniz e, kuvvet dik uygulanmamış. Z kuralından bakarsak, hani şuradan Z kuralından bakarsak burası açı olarak otuz yedi derece. İlk yöntemim neydi? Ben bunu dikleştirebilirdim. F çarpı sin otuz yedi yapar. Uzaklığı da elli santimetreye çevirir, çarpar, buraya göre torkunu bulurdum. Ama böyle yapmak değil, amacımız neydi bizim? Nasıl uygulandığını diğer çıta yöntemini göstermekti. Hemen onu gösterelim. Şimdi çıta yönteminde ben şöyle yapıyorum. Buraya bir çıta çiziyorum. Uçurtma çıtası gibi düşünün. Buraya bir çıta çiziyorum. Tam merkeze dönme noktasını alacak şekilde bir çıta çiziyorum. Olayım şu. Kuvveti asla sağa sola götürmüyoruz. Yukarı aşağı taşımıyoruz. Taşıyabildiğimiz tek şey ileri ya da geri gidebilir. Bu kuvvet sola doğru, ileri doğru taşıdığım noktada bu çıtanın üzerine gelebilir. F eşittir yirmi Newton. Amacım ne? İleri geri taşıdım ve bu kuvvetin bu noktaya olan dik uzaklığını buldum çıta yöntemiyle. Peki ben şunu biliyorum. Burası otuz yedi dereceydi. Dikin karşısı elli santimse üç dört beş üçgeni gördüğünüz gibi. Çünkü otuz yedi elli üç derece üçgeni üç dört beş üçgeniydi. doksanın karşısı beş yerine elli santimse otuz yedinin karşısı otuz santim, elli üçün karşısı kırk santim olurdu. Bizim dik uzaklığa ihtiyacımız olduğuna göre bizim D'miz otuz santim. O zaman torkumuzu nasıl bulacağız? F çarpı D'den. F'imiz yirmi Newton, D'miz ne? otuz santim. Hemen otuz santimi metreye çeviriyoruz. sıfır virgül üç metre yapar. Bu da sıfır virgül üçten torkumuz ne geldi? altı Newton metre geldi. Neden? Newton'la metreyi çarptım. Newton metre torkun birimi unutmuyoruz. Bununla çarptım buldum bak. Çıta yöntemi dik hale getirdi mi? Getirdi. Peki başka nerede kullanıyorum? Başka e, kareli sistem verdi ve ben bir sürü kuvvet verdi. Nasıl kullanacağım? Bunları göreceğim. Hemen bakalım. Çıtamı çizdim. Çıtayı çizdikten sonra elimde F iki kuvvetinden başlayayım. F ikiyi ileri geri taşıdığımda buraya getiririm.
İleri gittiğinde çıtanın üzerine geldi ve artık dik. O zaman tork iki eşittir F iki çarpı bu noktaya olan uzaklığa dikkat ederseniz bir çarpı iki. iki. Direkt F ikinin torkunu bulmuş oldum. Geliyorum F bire. F biri nasıl bulacağım? Öncelikle şurayı bir düzeltelim, görselimizi sıkıntı olmasın. Rahatça görebilin isterim. Şimdi F birin öncelikle bileşenlerini ayırıyoruz. Ayıralım. Bunu bileşenlerine ayırdığımda bir bu bileşeni var, bir de bu bileşeni var. Şimdi her bileşeni kendi içinde sadece ileri geri taşıyabilir. Ben şu bileşeni ileri geri taşıdığımda geldiği yer neresi? Hemen farklı renkle çizelim. Geldiği yer burası. Buraya geldi. Peki ben bu bileşeni ileri geri taşıdığımda amacım çıtanın üzerine getirmek. Geriye taşırsam çıtanın üzerine gelir değil mi? Ben hemen bunu ne yaptım? Geriye doğru taşıdım. Dikkat ederseniz artık ikisi de çıtanın üzerinde. Her ikisinin de bu noktaya olan uzaklığı dik. Ve öncelikle şuna bakmalısınız. İki tane bileşeni olanlarda. Hangi tarafa doğru çeviriyorlar? Ben şuradan çivilenmiş bir çıtayı buradan çekersem bu çıta saat yönünün tersine döner. Peki aşağıdaki kuvvet için baktığımda ben yine buradan çivilenmiş bir çıtayı buradan çektiğim noktada yine saat yönünün tersine döndürürüm çıtayı. O halde ikisi de aynı yöne döndürüyorsa eğer ben buna F bir Y, buna da F bir X diyeyim. Kuvvetlerimin her birinin torkunu toplarım bulup. O zaman tork bir için F bir X, bakalım F bir X ne? F bir X büyüklüğünü tabii çarparsanız iki. Onu yazarız birazdan. F bir X çarpı bir birim uzaklık mı? bir birim. Artı aynı yöne döndürdükleri için artı zıt yöne döndürselerdi eksi alacaktık. Artı F bir Y çarpı ne kadar uzaklık? bir birim uzaklık. Çarpı bir. Ben bunun büyüklüklerini de yazarsam F bir X iki birim. Bu birdi. F bir Y dikkat ederseniz bir birim çarpı bir. O zaman tork bir ne geldi arkadaşlar? bir, iki çarpı bir artı bir çarpı birden üç geldi. Şununkine bakarsak bu da iki çarpı ikiden dört gelmişti. Geliyorum F üçe. F üçe geldiğimizde bileşenlerini ayırdım. Birisi bu, birisi bu. Ben yine ne yapıyorum bunu? Taşımak zorundayım. Taşıyacağım zaman ileri geri taşıyabiliyorum. Bu kuvveti çıtanın üstüne getirebilmek için geri taşıdım. Şu kuvveti de çıtanın üstüne getirebilmek için geri taşıdım. Ben çıtayı bu noktadan döndürmeye çalıştığımda bu bu tarafa döndürür, bu da bu tarafa. İki ikisi de saat yönünün tersine döndürüyorsa şunu anlıyoruz. Bu ikisi de e, aynı yönde döndürüyor. O zaman torklarını bulup toplayacağız. O halde bunun torku bir çarpı bir Artı bir çarpı bu noktaya olan uzaklığı bir olduğu için toplamı ne geldi? iki geldi. O halde bunları mukayese etmemiz gerekirse mesela öyle bir soru sorulur genelde. Tork iki en büyük dört olduğu için sonra tork bir, sonra da tork üç deriz. Bunları ayrıntılı soru çözüm videolarında zaten yaptık. Oradan da inceleyerek çok ayrıntılı soru çözümlerini öğrenip daha iyi pekiştirebilirsiniz. Merak etmeyin, torku da halledeceksiniz.